Futbolu kaos çıkartmaya alet eden ve birbirimize karşı kini, öfkeyi, nefreti körüklemek adına kullananların hele bir de bu kaotik ortamdan nemalanıldığını düşünürsek bir kez daha duralım. Aramızda bazı küçük veya büyük farklılıklar bulunuyor olabilir. Fakat bu farklılıkların yanında daha birçok ortak noktalarımız olduğunu unutmayalım. En başta aynı ülkenin vatandaşıyız ve vatanımızın menfaati demek bütün vatandaşlarımızın menfaati demektir. Bunların hepsi futbolda var. Kaos ortamı bizi bölünmeye götürür. Bu bölünmeden acaba kimler nemalanır? Bölünmemiz, birbirimiz ile boğuşmamız kimlerin işine gelir? Birbirimizle boğuşmak bize bir şey kazandırmadı bugüne kadar. Müsbet hareket edemedik. Futbol adına menfi hareket etmenin kitleler halinde son noktasını yaşadık. Öyle ise Allah bize futbolun güzelliklerini yaşamamız adına ikinci bir fırsat verirse ki inancımız bu yönde, futbolu müsbet olarak yaşamak adına hamlelerde bulunmamız gerektiğini iyi idrak edelim. Örneğin Mehmet amcanın 4 tane hoşuma gitmeyen karakteristik özelliği var. Ama bunun yanında 6 tane de güzel huyu var. Şimdi ben tutup Mehmet amcanın bu 4 tane kötü hasleti yüzünden ona zulüm edersem insafsızca hareket etmiş olmaz mıyım? Ben limonu kabuğuyla tüketen birisi olarak ben en çok yeşil yaylanın ekşi elmasını seviyorum. Herkes beğenmeyebilir. Küçüktür. Ama bir diğer arkadaşım ise en çok armudu, armutlardan ise kar yağdı armudunu seviyor. Bu da Çağrı olsun kameraman. İkimiz de meyveyi seviyoruz. Seviyor muyuz? Seviyor muyuz Çağrı? Seviyoruz. Bizi en çok bu ortak nokta ilgilendirmeli. Evet. Şimdi burada ne demişti General lakaplı Rinus Michels felsefi yaklaşımıyla kendine has? Futbol bir savaştır. Daha olağan şeyler yapan taraf kaybeder demişti. Yani mesela futbol savaş derken burada hani tekme tokat değil yani. O savaş onu kastetmiyor yani. Futbol savaş mücadele demek istiyor burada. Savaşıyorsun abi. Şimdi sahada futbolcular savaşıyor. Tribünde seyirciler savaşıyor. Mücadele ediyor yani. Protokolde masa başında yöneticiler mücadele ediyor. Yani herkes mücadele. Şimdi bu futbol bir ferdi bir spor dalı olsaydı, boks gibi, güreş gibi, meşhur Korkuteli'nin güreşi gibi ferdi bir spor dalı olsaydı o bile kendi ekibini kurardı. Devam eder ama futbol ferdi bir spor değil yani. Ferdi bir spor değil, bir ekip işi, bir birliktelik işi, bir beş parmak işi, yumruk işi yani. Evet. Futbolun profesyonel boyutta savaşa benzetilmesi demek aslında doğrudur. Şimdi savaşta da hile var, futbolda da hile var yani. Bunu herkes kendi aleminde, kendi penceresinde çoğaltabilir. Futbolun profesyonel boyutta savaşa benzetilmesi demek aslında doğrudur. Fakat bu daha önce de bahsettiğimiz gibi temsil etmeyi, geçen programda bahsedip vurguladığım temsil etmeyi hak etme bakış açısı çerçevesinden çıkmadan ele alınmalıdır. Hele ki futbolun yeni sürecinde. Yani ben burada tekrar Pandemiden bahsetmek istemiyorum. Futbolcular sahada, seyirciler, taraftarlar tribünde, yöneticiler protokolde, masada savaşını sonuna kadar vermelidirler. Bu savaş mücadele. Zaten bir grupta şampiyonluğu hedefleyen taş çatlasa 4 bilemedim 5 takım olur. Diğerleri ligde kalmak veya küme düşmemek için mücadele eder. Futbol ferdi bir spor değildir. Ferdi sporlarda dahi sporcunun küçük çaplı da olsa bir ekibi olması gereklidir. Futbolda ise birlik, beraber olmanın önemi ise çok daha büyüktür. Bu noktada tüm hücreler birbirine uyarken hiç beklenmedik anlarda beklenmedik başarılar gelmektedir. Evet, bu noktada bir antrenör ve antrenör grubunun onu ve onları anlayabilen yönetici, başkan ve yöneticiler grubuyla ancak yol yürüyebileceğini iyi anlamak lazımdır. Biz istersek öyle bir örnek, bir emsal teşkil ederiz ki UEFA bizi Avrupa'ya gıpta ile sunar. Doğruları görmek ile birlikte birbirimizi insan olarak görelim. Aramızdaki küçük farklılıkları bir kenara bırakalım ve ortak olan noktalarımızı dikkate verelim. Futbolumuzda kaosu aramayalım. Kaos futbolu anlayışı bir değer değildir. Savaşçı, mücadeleci olmak ile kaostan beslenmeyi birbirine karıştırmayalım. Futbolumuzu daha güçlü kalkınmamıza ve güzellikleri yaşamamıza vesile edelim. Örtülü tuzaklara düşmeyelim. Evet, bunu sizlerle paylaştım. Burada biraz felsefenin önemine değineceğiz. Şimdi bu sabah ben güne Antalyaspor'a Ersun Hoca'nın geldiğini haberini okuyarak başladım. Ersun Hoca gibi bir değerin Antalya'ya, Antalyaspor'a transfer olduğuna mı sevineyim? Yöneticilerden okuduğum yazıda işte gençler ağırlıklı bir çalışma olacağına mı sevineyim? Yani tam seviniyordum. Hevesim kursağımda kaldı yine. Ama gene başarı 1,5 yıla çıkmış. Yani 1,5 yıl sonra Antalyaspor'u yeni felsefeyle Avrupa'da görmeyi hedefliyorlarmış. Yani 1,5 sene gibi bir süre biçildiğine mi üzüleyim bilemedim yani. Umarız ki yazılanlar, çizilenler hayat bulur, neşv-ü nema bulur, gerçek olur yani. Yakışmaz mı Antalya? Avrupa'da. Tribünler yıkılıyor, seyirci istiyor. Onun tezahüratını bile çıkartmışlar. Yani Antalya'dan bahsediyoruz yani. Meksika Cancun, Türkiye Antalya yani. Turizmin başkenti Avrupa'nın yani. Evet. Bir felsefeyi oturtmak için taktik ve zekanın yanında duygusal zekaya da önem verilmesi gerekiyor. Yani ben bu tabiri biraz daha inşallah koronavirüse yakalanmış Arda Turan, ondan alıntıladım. Bunun için ise Türkiye'nin iç dinamikleri ve UEFA'nın dinamikleri ile uyumlu bir proje gerekiyor. Bunun için ise Türkiye'nin iç dinamikleri ve UEFA'nın dinamikleri ile uyumlu bir proje gerekiyor diyorum. Yani ilk 2 seneyi bekleyeceğiz ama ondan sonra illaki başarı gelecek demişti Arda Turan. Yani çünkü bir sistem oturtulmaya çalışılıyor.
Dünyanın hiçbir yerinde bu büyük sistemler 3 ayda 5 ayda 1 senede oturmaz. Kimler geldi geçti? Vicente Del Bosque, Rijkaard, Hiddink, Aragones, Zico. Arkalarından demediğimizi bırakmadık. Burada anlatmak istediğim şey yani bir senelik bir proje bir hayal olmaz. Hayal dediğiniz şey uzun vadeli olmalı. Ben Muratcan Sözeri.